Gece namazının fazileti. Yirmi ikinci hadis. Ukbe bin Amir radıyallahu anh'dan. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu işittim. Kim kasten benim adıma yalan söylerse cehennemdeki yerine hazırlansın. Yine Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu işittim. Ümmetimden iki adam vardır. Biri gece kalkıp kendi nefsini abdest ile tedavi eder. Düğümlü olan bu adamın elini yıkadığı vakitte bir düğümü çözülür. Yüzünü yıkadığı zaman bir düğümü daha çözülür. Başını mesh ettiği zaman bir düğümü daha çözülür. Ayaklarını yıkadığı zaman bir düğümü daha çözülür. Sonra Yüce Allah şöyle buyurur. Kuluma bakın kendini ne güzel tedavi ediyor. Bu kulum benden ne isterse veririm.